Bir gün küçük Melis, pırıl pırıl parlayan güneşin altında parka gitti. Gözleri ışıl ışıl, içinde bir heyecan vardı. Parkta renkli çiçekler, kuş cıvıltıları ve oynayan çocuklarla doluydu. Melis'in gözü, yanında duran renkli bisikletlere ilişti. Bir an durdu ve düşündü. Keşke bisiklet sürmeyi kendi başıma öğrenebilseydim. Ancak Melis cesur bir kızdı. Bir karar verdi ve yanındaki kırmızı bisiklete doğru yürüdü. İlk başta biraz tereddüt etti. Bisikletin büyük tekerlekleri ve gidonu onu korkutuyormuş gibi geldi. Ama sonra bir derin nefes aldı, kendine güvendi ve bisiklete binmeye karar verdi. İlk denemesinde dengesini biraz kaybetti. Ama düşmedi. Birkaç kez tekrar denedi, her seferinde biraz daha iyiydi. Melis, pedalları çevirmeyi öğrendiğinde, kalbinin hızla attığını hissetti. İşte bu, dedi kendi kendine gülümseyerek, parkın yollarında dolaşırken, güneşin sıcak ışıkları Melis'in yüzünü aydınlattı. O an, kendi başına bisiklet sürmenin ne kadar eğlenceli olduğunu fark etti. Bir süre sonra, Melis parktan ayrıldı ve evinin bahçesine doğru pedal çevirmeye devam etti. Bisikletin tıkırtıları, komşuların gülüşleriyle birleşti. Her geçen an, Melis daha da iyileşiyordu. Akşam olunca, Melis yorgun ama gururlu bir şekilde evine döndü. Annesi, onun başarmış olmasından dolayı gurur duyduğunu söyledi. Melis, bisiklet sürmeyi kendi başına öğrenmenin ne kadar heyecan verici ve öğretici olduğunu anlamıştı. Artık Melis, bisikletiyle özgürce gezebilen, kendi başına öğrendiği bu beceriyle dolu dolu bir gün geçirmişti. Küçük kızın yüzündeki gülümseme, kendi başına başarmanın ne kadar özel bir duygu olduğunu gösteriyordu.